Artık oğluma gerçekleri söylemenin vakti geldi. Arda! Arda gel oğlum. Efendim baba. Heh, gel yavrum. Seninle önemli bir şey konuşacağız. Ne konuşacağız? Oğlum, bugün sana bazı gerçekleri açıklayacağım. Bazı gerçekler mi? Yoksa ben evlatlık mıyım baba? Beni cami avlusunda mı buldunuz? Yok oğlum ya. Ne alaka? Saçma saçma konuşma. Baba, nedir o zaman bu kadar önemli olan şey? Sıkı dur. Söylüyorum. Hadi baba ya, heyecandan patlayacağım şimdi. Söyleyeceğim söylemesine de nasıl izah edeceğimi bilemedim. Ya baba, söylemiyorsan gidiyorum bak. Çok işim var benim, çok işim var. Tamam, söylüyorum şimdi. Ardacım, seni leylekler getirmedi. Oho! Baba bunu mu diyecektin ya? Ben bunu zaten biliyorum. Hadi ya. Demek gerçeği öğrendin. Tabi baba ya. Öğrenmez olur muyum hiç? E anlat bakalım o zaman. Seni kim getirdi? Şimdi bak baba. Benim doğum tarihim ne zaman? 5 Ocak değil mi? 5 Ocak nedir? Kışın ortasıdır. E peki kışın ortasında leylekler olur mu? Tabii ki olmaz. Çünkü onlar kışın sıcak ülkelere göç ediyorlar. Peki 5 Ocak'ta bizim burada hangi kuşlar var? Tabii ki kargalar var baba. Demek ki beni olsa olsa kargalar getirmiştir. <laughs>